Çok güzel hareketlere hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun lan?
Sivaslı Angelina'm.
Annem duyacak.
İşitme cihazını çıkarttım.
Kadına söyle yemek yiyeceğiz hadi.
Yiyemez çünkü dişlerini çaldı.
Ben burayı sevdiğim gibi ya. Böyle bir doğal yaşam falan deneyimlemek isterim tabii.
Kızım, yavrum biz antilop muyuz? Niye öyle diyorsun? İbrahim, şu anda sana silah tutuyorum.
Silah tutuyorlar sana, vurabilirler seni.
Ne oluyor lan?
Bende bir şey kalmadı yardım et.
Tamam, bana bırak, bana bırak.
Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümüyle Pazar Star'da.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.